İstanbul'dan sonra adli tıpın en önemli merkezlerinden birinin olmasını çok kıymetli buluyorum. Biz nasıl bir medeniyetten geliyoruz? Bugün Cuma günü, Cumanız mübarek olsun. İşi ehline ver ve adaletli davran diyor. Adaletli ol, ihlas et, akrabayı gözet diyor. Bir yerde adalet varsa gönülde huzur vardır. Şehirde imar vardır, nesilde onur vardır. İşte bizi biz yapan medeniyet kodlarımızda, medeniyet tarihimizi incelediğimizde ne zaman adalet tam tecelli ettiyse orada yükselme dönemi yaşandı. Kanuni Sultan Süleyman'ın adının Kanuni olması nedeni de budur. Muhteşem yüzyıl kanunun, kanunların iyi uygulandığı yüzyıldır. O yüzden sarayla birlikte iyi yetişmiş hukukçu bizim en kıymetli hazinemizdir. Adaletli verilen karar bizim için çok önemlidir. Bu şehirdeki başsavcımızın, kıymetli başkanlarımızın duruşuyla hakikaten biz kendimizi çok güvende hissediyoruz. Bu çok önemli bir duygu kıymetli bakanım. Kendini güvende hissetme. O yüzden bizim medeniyet kodlarımıza uygun olarak, adalet mülkün temeli olarak bizim yapacak çok işimiz var. Buralara altınla da döşel deseniz, eğer adalet ve güvenlik kavramı üzerinde soru işaretleri varsa, Nurettin Topçu'nun çok güzel bir sözü var. Diyor ki, vicdan Allah'ın kalpteki sesidir. Verdiğiniz karar vicdanları sızlatıyorsa burada bir sorun var demektir. Konfüçyüs'ün söylediği, diyor ki adalet bir kutup yıldızıdır. O sabit yerinde durur, diğer her şey onun etrafında dolanır. İşte bu kadar önemli olan bir noktada bizim iyi hukukçular yetiştirmemiz, iyi hukukçular üzerinde çalışmamız en önemli şey. Beşeri sermaye, yetişmiş insan gücü. İstanbul Hukuk mezunu kıymetli bakanım, daha önceki Adalet Bakanımız da bizim Ankara Hukuk mezunu. İlk yüzlere, ilk binlere girmeden buralara girmek çok zor. Girmek çok zor. Bırakın bitirmeyi. O yüzden giren, bitiren, adaleti yüreğinde her, herkesi hisseden herkese çok teşekkür ediyor. Çok kuvvetli kendinizi bir alkışlayın diyorum. Bu alkış kendinize olsun. Bize düşen şey de şehri imar ederken nesli ihmal etmemek. Türkiye Yüzyılı Belediyeciliğinde bugün hem ilçe belediyelerimiz, Şahinbey Belediye Başkanımız, Şehit Kamil Belediye Başkanımız, bugün Karkamış Belediye Başkanımız burada aramızda olan belediye başkanlarımız da kalkınma yerelde başlar diyoruz. Demokrasi yerelde başlar diyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın doksan dört ruhunu, Fatih'in şehrinde attığı tohumu büyük bir ormana dönüştürüyoruz kıymetli bakanım. O yüzden bu şehir çok önemli bir şehir. Sayın Valimin yeni tarifiyle biz bölgenin yeni Marmara'sı oluyoruz. Arkada sanayi odası başkanlarımız var. Yönetim kurulu başkanlarımız var. Bizim için çok önemli. Sanayide de yatırımda da adalet varsa sanayi geliyor, yatırım geliyor. O yüzden sizin olduğunuz her yere huzur geliyor, mutluluk geliyor. Türkiye yüzyılı, biraz önce filmde gördük. Adaletin, huzurun, kalkınmanın, mazlumların ve mağdurların yüzyılı olacak diyor. Bunu birlikte başaracağız diyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyor. Çok teşekkür ediyorum.
Gaziantep, Gazi şehrimiz. Gazi unvanıyla şereflendirilmiş bir şehir. Kurtuluş Savaşı'nın onurlu direnişine ev sahipliği yapmış bir şehir Gaziantep. Gastronomisiyle ünlü bir şehir. Sabah kahvaltıdan geliyoruz. Tabii orada da yine şehirde yapılacak yatırımları birlikte milletvekillerimiz, Sayın Bakanımız, Grup Başkan Vekilimiz, Büyükşehir Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımızla değerlendirdik ve inşallah yeni yapılacak şeyleri de yine planladık. Biraz sonra inşallah sizlere o konuda Gaziantep'e boş gelmediğimizi inşallah ifade edeceğiz. Sanayisiyle, kültürüyle, tarımıyla, her şeyiyle bölgenin lider şehri Gaziantep. Gaziantep'imizin yöneticileri, başta Sayın Bakanımız ve Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz, ilçe belediye başkanlarımız, yerel yöneticilerimiz, herkes el birliği içerisinde büyük bir başarıyla şehri canlandırmanın, büyütmenin, geliştirmenin, bölgenin lider, Türkiye'nin en önemli şehirlerinden biri yapmanın gayreti, gayreti içerisinde çalışıyorlar. Ben başta Sayın Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok büyük gayretleri var. Eski bakanımız, birlikte milletvekilliği yaptığımız dönemden de komşuluklarımız da var. Ve Sayın Bakanımızla beraber ve milletvekillerimizle birlikte Gaziantep'in nasıl yeni yeni eserlere kavuştuğunu ve şehrin geliştiğini görmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bizler de Adalet Bakanlığı olarak kendi görev alanımıza düşen ne varsa, hangi katkıyı sağlayabiliyorsak bundan mutlu olacağız. Sayın Bakanımızın Adalet Bakanlığı yaptığı dönemlerde Gaziantep'e çok büyük eserler kazandırıldı. Onun başlattığı yatırım programlarını aldığı eserler var. Adli tıp bugün temelini attığımız, o gün düşünülen bir proje. Yine eğitim merkezi ile ilgili bir çalışması var. İnşallah onunla ilgili de ilerlemeyi biraz sonra sizlerle paylaşmak isteriz. Ve Adalet Bakanlığımıza ait ne gerekiyorsa, ne yapılması gerekiyorsa, geçmişten itibaren yapılanlara hangisini ilave edebiliyorsak Gaziantep'te Çok mutlu olacağız. Bugün de Adli Tıp Bölge Başkanlığı Hizmet Binası'nın temel atması için sizlerle beraberiz. Bu büyük eksikliği gidereceğiz. Şanlıurfa, Kahramanmaraş, Kilis ve Gaziantep gibi bölgede milyonları aşan nüfusa hitap edecek bir merkezi burada açarak adli tıp hizmetlerinin kalitesinin artması noktasında önemli bir ilerlemeyi inşallah sağlayacağız. Sadece yirmi beş ilimizde adli tıp hizmeti vardı iki bin ikide. Sadece yirmi beş il. Şimdi bütün seksen bir vilayetimizde, büyük şehirlerimizde bölge başkanlıkları ve yüz kırk bir büyük ilçemizde de şube müdürlükleriyle adli tıp hizmetleri verilmeye başlandı. Son iki yılda Denizli, Bursa, İzmir ve Samsun Adli Tıp Bölge Başkanlıkları hizmet binalarını açılışlarını yaptık. Dün Adana, bugün de Gaziantep'in temelini atarak inşallah tabelada beş yüz yazıyor ama müteahhit yüklenici firmayla da görüşerek onu dört yüzlere kadar çekip inşallah bir yılı biraz aşkın bir zaman içerisinde tamamlayıp Gaziantep'in hizmetine sunmuş olacağız inşallah. Tabii Gaziantep'imizin özellikle Sayın Bakanımızın döneminde yatırım programına alınan eğitim merkezi vardı. Personel eğitim merkezi. Bu bölgeye, bu bölgenin yargı teşkilatına hizmet verecek, eğitimlerini gerçekleştirecek personel eğitim merkezimizin de bugün müjdesini sizlerle paylaşmak istiyoruz. yirmi sekiz Ağustos'ta inşallah yapım ihalesini gerçekleştireceğiz. Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Gaziantep'imiz için yakışır. Projesi Sayın Bakanımız zamanında hazırlanmıştı. Yola koyulmuştu ama tabii ödenek noktasında Strateji Başkanlığımızla görüşmelerini gerçekleştirdik ve Gaziantep'e inşallah yakışacak bir proje olacak. Gaziantep'imize hayırlı uğurlu olsun. Evet. Evet, evet Şubat.
Makineyi iyi kullanabiliyorsunuz. Çok temel atınca usta
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Hayırlı olsun.
oluyorsunuz makine.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Evet.
Oyunlara.